Aslı, Rüya, çocuklar.
Kırmızı elle mavi.
Ne yapıyorsunuz? Bakın size ne getirdim.
Kırmızı elle mavi.
Ne izliyorsunuz ya? Aa, bu ne değişik şey böyle? Neymiş o?
Biliyor musun? Mavi elle kırmızı el evlere gelip abur cubur istiyorlar. Abur cubur vermeyenler de çocukları kaçırıyorlar.
Aa, evlere mi giriyormuş?
Evet, evet.
Olur mu öyle şey ya? Saçmalamayın. Niye böyle değişik şeyler izliyorsunuz?
Ya baksana. Ama çok ilgi çekici, çok güzel.
Ya bunun neyi güzel? Hiç güzel değil. Bu ne öyle ellerden değişik değişik ışıklar çıkıyor.
Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Rüya ne anneciğim o?
Ama çocukları kaçırıyorlarmış galiba.
Ya neyse izlemeyin öyle şeyler. Korkarsınız. Bakın ben size ne getirdim. Evet anneciğim. Mustafa baksana balık krakerin şeyi çıkmış. Aa, hiç bakmıyor. Şuna bak ya.
Aa.
Neyse anneciğim alın da siz yiyin hadi. Babanız pür dikkat izlesin bakalım. Benim işlerim var, siz onları yiyin tamam mı? Hadi. Aslı, Rüya, Mustafa. Neredesiniz? Ben geldim. Neredesiniz ya? Sesleriniz geliyordu az önce. Ya nereye gittiler bunlar? Az önce buradalardı daha. Buraya ne koymuşlar? Aa, beni izliyorlar ya. Burada bir sürü abur cubur var. Ben en iyisi bunları alayım. Dur dur önce onları arayayım başka odalarda. Durun durun. Neredeler acaba? Aslı. Aa, buradasınız.
Yakalandık. Yakalandık çocuklar.
Ne yapıyorsunuz siz?
Kırmızı el mavi el bizden ne istiyorsun?
Ben sizden abur cuburlar istiyordum, aldım hepsini.
Aburcularımız.
Abur cuburlarımızı götürdü.
Evet.
Ya tut.
Hepsini aldım. Durun durun.
Ölmesin. Ya.
Hatta ben onları getireyim. Bekleyin durun göstereceğim size.
Kaç kaç.
Bakın burada abur cuburlar. <gasps> Nereye gidiyorsunuz?
Rüyanın elinde kaldı, onun peşinde. Gel gel gel.
Bekleyin beni, onu da alacağım şimdi. Ya buradaydılar ne güzel ya. Açın kapıyı. Aslı, Rüya. Mustafa.
Aslı geldi, buraya geldi.
Açın kapıyı.
Kaçın kaçın kaçın.
Kaçmayın benden, çabuk gelin buraya.
Kaçın, abur cuburlarımızı aldık.
Ya bekleyin beni, gitmeyin diyorum size.
Aslı.
Ya.
Aslı, Rüya.
Plan yapmamız lazım.
Beni açın kapıyı, bekleyin. Ya beni bıraktılar burada ya.
Bizim bir plan yapmamız lazım. Bundan kurtulmamız lazım. Kapıyı kilitledik, o içeri giremez ama biz ne yapacağız?
Buldum.
Bir şey yapmamız lazım. Anneniz mi ortada yoksa?
Tuzak kurabiliriz. Anca böyle kurtuluruz. Ama nasıl yapacağız şimdi? Şimdi o acaba bizi dışarıda başka bir yerde arıyor olabilir mi?
Kadın.
Bir bakalım. Hadi yavaş yavaş. Sessiz ol.
Ya kapıyı açsanıza ya. Neyse ben en iyisi buradan çekileyim de benim gittiğimi görürlerse belki gelirler.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Tuzak kuralım. İçeride, içeride, asıl içeride. Şuraya koyalım. En son bir sürü eşya var. Onu alırken kapıyı kapatalım, o gitsin.
Ben de
Şu dışarıya. Kapıyı aç kızım, kapıyı aç. Kapıyı aç.
Baba dışarıya çok koyalım.
Evet, oradakileri toplarken biz kaçalım. Kapıyı kapatalım. Dur dur, şu şeyin üstüne koyalım.
Hepsini oraya koy baba.
Evet.
Baba oraya koyalım.
Hadi hadi geçin geçin geçin.
Benim elimde bari.
Şöyle koyalım.
Baba benim de elimde.
Durun dur. O dursun kızım, o dursun, zaten onun peşindeydi. Hadi gidelim içeriye. Hadi gidelim. İnşallah gelir.
Ya niye gelmediler bunlar daha ya? Buraya ne koymuşlar? Abur cuburların hepsini benim toplamam lazım. Dur şöyle yavaş yavaş toplayayım ben. Aa, ta böyle gidiyor kapıya kadar. Şöyle yavaşça gidelim. Evet. Bakalım nereye kadar. En son burada varmış.
Evet çocuklar, evet çocuklar, hadi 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 hadi.
Ya benden kurtulduğunuzu mu zannediyorsunuz? Tekrar geri geleceğim.